Evet arkadaşlar, evet dostlar. Cümleten selam aleyküm. Bunlar çok fena arkadaşlar. Görüyor musunuz bunları? Yukarıda Gökbey yavruların başını bekliyor maşallah. İşte bak böyle akıllı kuş olacak arkadaşlar. Kuş yavrusunun başında bekleyecek. Başkaları zarar vermesin diye. Şimdi arkadaşlar bunları yine buraya koyduk. Buradan kaldırmadık ha. Bunlar ayak basmazlar yere. Yere ayak basmazlar. Tekrardan cümleten selam aleyküm arkadaşlar. İzmir'de bugün hava güzel. Vallahi İzmir'den geliyorum şimdi. İşlerim vardı. İşleri bir kısmını hallettim. Geleyim dedim şuradan iki tane kuşu uçurayım. Bunları başladık uçurmaya. Bakın buradalar. Çabuk yükseliyor onlar işte arkadaşlar. Bir tanesi sıka girmeye başlamış yani. Bugün yani sık taklaya girer o arkadaki kuş. Bakın arkadaki beyaz erkek. Bakın görüyor musunuz, durmadan takla atıyor. O çok yakında yerden kalkamayacak şu arkadaşlar, şu arkadaki. Yaşarsa, Allah izin verirse, bakın başlamış sıka girmiyor. Yani dediğim gibi şimdi bizim burada nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Bu kuş şu. Şimdi bu girecek, sıka girecek, birkaç tane dama düşecek, sonra bir iki kere Allah'ın izniyle yükseldi mi sıktan çıkıverecek arkadaşlar. Bizim kuşlar öyle ağır giriyorlar ama çabuk çıkıyorlar şeyden. Bakın bunlar burada. Dengemi bozuyor. Dengemi çıkacak dışarı, dengemi bozuyor. Görüyorsunuz işte arkadaşlar. Zaten tek uçtuklarında bizim kuşlar çok gezer arkadaşlar. Şimdi bilgi istiyorlar arkadaşlar. Bizim kuşlar 2 saatten aşağıya uçmazlar. Tam böyle ekeliklerinde oturduklarında, yavruluklarında 1,5 saat uçarlar. 25-30 arası sefer yaparlar. Öyle çok uzağa gitmezler yani uzaya. Onu da söyleyeyim. 30 metre, 35 metre, 40 metre, bazen 50 metre de işlerinden çıkar kuş. Ne oldu be? Ha, benim burası çukur olduğu için erkekler 5 metre çöküyor. Dişiler daha çok çöküyor da ben dişi uçurmuyorum arkadaşlar fazla. Şimdi bakmayın bu erkeği uçursun diye bu dişiyi uçurdum. Yoksa dişiler buraya takladan inemediği için bol taklalı oluyor. Erkekler seferlerinde 4-5 takla yaparlar arkadaşlar. Bakın fazla öyle bende atma yok, yalan yok. Yeter ki alacağınız, uçuracağınız yeriniz olacak, seyredeceğiniz arkadaşlar.
Bakın nasıl yükseldiler, görüyor musunuz? Pul oldular yine. İşte böyle çok tehlikeli oluyor. Neden diyeceksiniz? Şahin'e çok çabuk kaptırıyoruz. Bucalı mesela, Bucalı'nın Bulut vardı, gitti kardeşi. Aksungur vardı. Yavru sesleri geliyor işte arkadaşlar. Yani bunlar çok uzun süre şu aralar uçtular mı çok uzun süre Şahin'e veri veriyoruz arkadaşlar. Şu anda daha bizim burada Şahinler gitmediler. Yavruları büyütüp Nisan ayında buradan kaçıyorlar. Allah izin verirse tabi Nisan'a kadar bu erkek havada kalırsa Şahin'e mayine vermezsek onu teke uçururuz o zaman çok çok. Şimdi bakmayın neden olmuyor. Ben şimdi o yeni yer için koşturuyorum. İzmir'e gidiyorum, geliyorum, işlerim var. Onun için koşturuyorum. Arabada bir sorun çıkıyor. Tamire git, servise git. Yani her günümüz dolu olduğu için bir de geç kaldık mı şimdi kış. Geç kaldık mı hava kararı veriyor. Kuşları uçuramıyoruz. Ha bıraksan bunlar devam eder uçmaya ama korkumuz var Şahin'den. Çünkü iki tane teke uçan kuşu verdik arkadaşlar geçen ay. Biri Bucalı, biri neydi? Vallahi öbürsünün adı neydi ya? Bak Bucalı'yla ya kuş çok. Bizde maşallah la kuvvete illa billah. Yani kuştan çok bir şey yok arkadaşlar. Gökbey orada bekliyor bak. Uçacağım diyor, uçacağım. Bunlar havayı seyrediyorlar. Geçen ay hangi kuşu verdik biz ya? Bucalı'nın babasını da verdik. Bucalı'yı da verdik de. Unuttum vallahi adını ya. Ha Kurşun Ali, Kurşun Ali arkadaşlar. <laughs> Arkadaşımın adı Kurşun Ali benim, onu koymuştuk Kurşun Ali. Ya hafıza bile gitmiş bizim arkadaşlar yorgunluktan, düşünceden, stresten demek ki oluyor arkadaşlar. Ya inşaatla uğraşmak çok zor arkadaşlar. Kuşlarla uğraşmak daha kolay. Benim için İnşaatla uğraşmak çok zor. Ya paranla iş yaptıramıyorsun işte bak bu kadar basit. Paranla iş yaptırmaya kalkıyorsun, onu bile zor yapıyorsun yani. Nereye gittiniz be? Bu tarafa gittiler. Ya bunları ben şimdi her gün uçurabilsem bunlar dakikalarını da uzatacaklar, saatlerini de uzatacaklar, uçumları uzayacak. Ama dediğim gibi işte geç kalıyoruz, hava kararıyor, kış. Ha yine de iyi. Şu an 7'yi çeyrek geçe, 20 geçe hava kararıyor İzmir'de. Erikler vallahi çiçek açmışlar.
Mesela bununla uçan dişiyi mesela Şahin vurmuştu o zaman. Alamadı. Bu erkekle uçan dişiyi. Durmuyor valla. Aslan böyle bunları atıyorum ki. Nerede? Dişi durmaz orada. Bakın dişi indi. Sıra erkekte. Bak o erkek. Erkeği indirelim buraya. Pergüle insin bari arkadaşlar. Çünkü sıktı arkadaşlar. O kuş sıka giriyor. O kuş sık taklaya giriyor. Nerede o? Önemli olan sağa sola attırmamak işte arkadaşlar. Biz burada usta pehlivan olduk artık. Bizim kuşlar burada. Ya erkek sıka giriyor arkadaşlar. O çift boncuklu erkek uçan. Arkadaşlar bu arada desteğinizi bizden esirgemeyin arkadaşlar. Lütfen abone olmayanlar abone olsunlar, beğeni yapın, yorum yapın, kanalımıza destek olun arkadaşlar. YouTube biliyorsunuz abonelikten para almıyor. Başaran Taklacı Dünyası kanalını destekleyin arkadaşlar. Bu dişi nerede acaba? Bakın burada da çıkmış yavru. Çıkmış mı bundan? Bundan çıkmamış. Öbürsünden çıkmış bir tane.
Vallahi İstanbul'dan da kuş gelecek. Bir türlü gidip hani gönder gidip alalım diyemedik. Yoğunluktan arkadaşlar. Limon erkek gitti bir yerlere ama inşallah düşmez bir yere. Ya işte bak, açmasam kuşları gidecek karşıya atacak. Durmadan takla vuruyor kuş. O yüzden siz siz olun. Uçan kuşunuzu bir yerlere düşürmeyin. Yani baktınız kuş sağa sola yalpa yapıyor. Hemen kuş açın arkadaşlar altına. Yoksa bir yere bir kere düşseydi oraya o beyaz erkek şuraya, bakın şuraya bir kere düşseydi, inseydi daha doğrusu. Bir daha kuştan hayır bekleme arkadaşlar. Ha benim pergüleme insin. Ben ona yere eğitimi veririm, ayrı konu sonra. Ama önemli olan kuşu düşürmeden yerine indirmek arkadaşlar. Çok güzel kanat sesi var ya. Limoni erkeğin. Hadi kız. Hadi. Vallahi yerden kalkamıyor, yerden. Bir dengeyi buldu mu var ya, buradan oraya kadar taklala gidiyor da. Hadi kız. Vallahi onlar da çıldırıyor arkadaşlar. Bugün hava güzel ya. Kuşlar da istiyor dışarı çıksın. Kuşlar da istiyor dışarı çıksın gezsin arkadaşlar. Onların da ihtiyacı var yani. Tarafa. Şu anda tam video çekerim. Yazmış biri bir çift beyaz ne kadar abi? Ya niye telefon açmazsınız onu anlamadım. Bu mesajdan ben bıktım arkadaşlar ya. Ya lütfen arkadaşlar. Sahiplenmek isteyene oraya ben boşu boşuna telefon numaramı koymuyorum ki arkadaşlar.
Bizim takla vuruyordu da. Allah Allah, limoni erkeklere gitti ya. Vallahi limon erkek yok. Bu muydu o, bu muydu o? Bunlar çok şey ya. Bunlar uçmamış arkadaşlar bu kuşlar. Ama kanat sesi fırtına. Ya kanat sesi fırtına. Yalnız limon erkek kayboldu vallahi. Şimdi mesaja cevap vermedi mi bu sefer telefonla ararlar arkadaşlar. Arayın be kardeşim ha, limon erkek geldi. Gel buraya be. Aman oraya gel. Nereye gitti, nereye gitti acaba? <laughs> Bu tarafa. Allah Allah. Bu tarafa. Askerler bu tarafa. Bu tarafa. Valla buradan da sahiplenirim. Bunların hepsi genç arkadaşlar. %90 buradakiler hep bu sezon yavruları. Yani ekeliğe adım atmış kuşlar. O inmez şimdi ya. İnmezse sahura kadar orada kalır arkadaşlar. Dışarıda kalır. Ben onu indireyim şöyle bari.
Aferin sana. Plastik top. Plastik top maşallah, lastik top. Şimdi gençlik. Siz orada bir yemleyin. Ben şuna bir yem koyayım arkadaşlar. Arkadaşlar bakın aslında var ya, ideal kuş sayısı bu kadar arkadaşlar. Yani ideal kuş bu kadar olacak. 17, 18 tane, 16 tane, 15 tane neyse yani. Nasıl yemi gördü mü? Yemi gördün mü bizim dişi? Yürü be. Bizim dişi yemi gördü mü? Hadi gençlik, hadi güneş batıyor. Arkadaş iki tane kuş. Yani ne yapmaya çalışıyor onu da anlamıyorum. Bak şimdi bak. Doyup da çıkanlar da var bu sefer. Haydi kümes. Haydi kümes. Hayret bir şey ya.
Dişi. Dişi akşam akşam yapma dişi. Dişi akşam akşam yapma, yavruların var, yine aşağı. Haydi içeri. Hasbinallah ve ni'mel vekil. Ya karnı aç. İnmiyor bak, görüyor musun ya? Ya bir de şimdi 40 kere inmeye uğraşacak. Bak temin indi. Neyse. Arkadaşlar cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone değilseniz lütfen abone olun. Şimdiden teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.